Evet arkadaşlar, yeni bir ünitemize başlıyoruz bu dersimizde. Rehberlik türleri. Rehberlik türleri rehberliğin en geniş ünitesidir arkadaşlar. Çok geniş bir ünite olduğu için alt başlıkları ayırıp incelemek bizim için çok daha etkili, faydalı olacak. Bu konuyu arkadaşlar beş alt başlık altında inceleyeceğiz. Kurumların özelliklerine göre rehberlik, birey sayısına göre rehberlik, temel işlevine göre rehberlik, yoğunlaştığı problem alanına göre rehberlik ve öğretim basamaklarına göre rehberlik arkadaşlar üniteyi tamamlayacağız. Sorular nerede yoğunlaşıyor derseniz arkadaşlar, temel işler ve problem alanına göre rehberlik soruların yoğunlaştığı başlıklarımız olacak. Oraları daha ayrıntılı olarak inceleyeceğiz. Şimdi çok hızlı bir şekilde arkadaşlar kurumların özelliklerine göre ve birey sayısına göre rehberliğe bakalım. Şimdi kurumların özelliklerine göre rehberlik derken neyi anlatmaya çalışıyor? Biz genelde rehberlik hizmetlerinin sadece okullarda sunulan bir hizmet olduğunu düşünürüz. Oysa ki farklı kurumlarda farklı amaçlara yönelik olarak da rehberlik hizmetleri sunulmakta. Şimdi arkadaşlar bunlara bakacağız. Çok önemli bir konu değil. Bugüne kadar K P S S'de soru kullanılmamış arkadaşlar ama birkaç cümleyle değinmekte fayda var. Ee, ben altı alan aldım. Daha çok daha farklı alanlarda rehber hizmeti karşımıza çıkıyor. Bunlardan bir tanesi arkadaşlar sağlık alanı. Sağlık alanında bizim rehberliğe ihtiyacımız var. Sağlık alanındaki çalışmaları biz daha çok nasıl görüyoruz arkadaşlar? Yöneltici ve önleyici çalışmalar karşımıza çıkıyor. Ne demek arkadaşlar yöneltici ve önleyici çalışmalar? Şimdi düşünün, büyük bir hastaneye gittiğinizde hangi uzman hekime gideceğinizi ya da bir sağlık sorunu yaşadığınız nasıl bir yardım alacağınızı bazen e, karar vermekte zorlanırız. Bu konuda bir desteğe ihtiyaç duyarız. İşte bu konuda yapılan çalışmalarda rehberlik, sağlık alanındaki rehberlik kapsamında yer alır. Bununla ilgili fıkra paylaşayım. Temel gün doktora gider. Kapıdaki güvenlik görevlisi arkadaşıdır. Karşılar onu. O uşağım hoş geldin. Hayırdır ne işin var hastanede, geçmiş olsun der. Temel der ki sorma, ishal oldum, ne yapacağım? O da der ki sen bir dahiliye hocasına görün, sağdan ikinci kapı. Temel ya bu. Sağla solu karıştırır. Soldan ikinci kapıya <laughs> dalar psikiyatri servisi. Psikiyatr der ki hoş geldiniz, buyurun oturun, neyiniz var? Temel der ki ya sormayın hocam, ishal oldum der. Psikiyatr da bakar, ya bunun için bana geldiyse var herhalde bir sıkıntısı der. Bir ilaç yazar, Temel'i gönderir. Gel zaman git zaman bir süre sonra güvenlik görevlisiyle Temel tekrar karşılaşır. Ve hemen güvenlik görevlisi sorar. Ne yaptın uşağım, nasılsın, geçti mi ishalin der. Temel der ki geçmedi ama artık onu kafaya takmayırım ki salla gitsin. O yüzden biz de bazen doğrudan uzman hekimlere direkt yanlış tedaviler alabiliyoruz. Bir diğer çalışma belki daha ön plana çıkan önleyici çalışmalardır sağlık alanında. Sağlık demek, tıp demek sadece hastalarla ilgilenen bir alandır. Daha önemli çalışması insanların beden ve ruh sağlığının önlenmesine, korunmasına yönelik çalışmalar yapılması gerekiyor. Popüler olduğu için söyleyeyim, Canan Karatay'ın şu anda yaptığı aslında sağlık alanında önleyici bir rehberlik yapıyor. Çeşitli seminerlere gidiyor, konferanslara gidiyor, televizyona çıkıyor. Nasıl beslenmemiz konusunda, ne yemememiz <laughs> konusunda daha çok bize bir rehberlik yapıyor. İşte bu tür çalışmalar sağlık alanındaki rehberliğe örnek olarak verilebilir. Bir diğer arkadaşlar sosyal hizmetler alanı. Oldukça yaygın bir şekilde sunuluyor. Sosyal hizmetler dediğimiz arkadaşlar doğal afetler, sığınma evleri, çocuk yuvaları, bakım evleri gibi kurumlar akla geliyor. Ne bileyim bir deprem olduğu zaman insanların battaniyeye, çadıra, ne bileyim sıcak bir yemeğe, beslenmeye ihtiyaçları var. Eyvallah. Ama buradaki insanların aynı zamanda psikolojik yönden de desteğe ihtiyacı var. İşte bu noktada yapılan rehberlik çalışmaları sosyal hizmetler alanında değerlendiriliyor. Ülkemizde bu konuda Kızılay'ın güzel çalışmaları var. Bir deprem olduğu zaman hemen gidiyorlar, orada bir psikososyal müdahale çadırı kuruyorlar. Daha çok çocuklarla çalışarak depremin psikolojik etkilerini de en aza indirmeye çalışıyorlar. Yine arkadaşlar sığınma evleri, bakım evleri, ülkemizde daha çok kadınlara ve çocuklara yönelik sığınma evleri var. İşte huzur evleri, çocuk yuvaları. Bunlar arkadaşlar sosyal hizmetler alanındaki rehberlik çalışmaları. Bir diğeri adalet alanı arkadaşlar. Adalet alanı dediğimiz daha çok mahkemelerde, ıslah evlerinde, cezaevlerinde kalan bireylere yönelik rehberlik hizmetlerinin sunulması. Ee, son e, bilgim benim üzerine mutlaka sayı artmıştır ama bizim ülkemizde sıfır altı yaş arasında üç yüz tane çocuk cezaevindeydi arkadaşlar. Cezaevi koşullarında yaşıyor. Tabii ki suçlu olduklarından değil, e, annelerinin yanında kalmak zorunda, bakacak kimseleri olmadığından cezaevi koşullarında büyüyorlar. Neden sıfır altı yaş diyorum? altı yaştan sonra zorunlu eğitim başladığı için devlet onları alıp bir sığınma evine yerleştiriyor. Bakın cezaevindeyken adalet alanındadır. Cezaevinden devlet tarafından alıp bir yurda yerleştirildiği zaman sosyal hizmetler alanına geçiyor. Cezaevindeki tutukluların ve hükümlerinde psikolojik desteğe, rehberlik alanında desteğe ihtiyacı var. Mahkemeler Eski Türk filmlerini hatırlayın arkadaşlar. Boşanma davalarında çocuklara genelde Hulusi Kentmen sorardı. Kim Hulusi Kentmen? Türk filmlerinin sevimli hakim amcası. Yaklaş bakayım Sezercik. Annem baban ayrılıyor. Annenle mi kalmak istiyorsun babanla mı diye. Çocuklar mahkeme salonuna getirilmesi, hele anne baba akrabalar içerisinde bu tür soruların sorulması çok yanlıştı. Şimdi mutlaka mahkemelerde sosyal hizmet uzmanı, sosyologlar, psikologlar, psikolojik danışmanlar çalışıyor. Çocukla ön görüşmeyi yapıyorlar. Hazırladıkları raporu mahkeme heyetine sunuyorlar. Kolay kolay çocuklar artık mahkeme salonlarına getirilmiyor. Bir diğeri güvenlik alanı arkadaşlar. Güvenlik alanında daha çok personelin desteklenmesi çalışmalarını görüyoruz. Özellikle asker, polislik gibi meslekler stres baskısının, yaşam kaygısının çok yüksek olduğu mesleklerdir. Mutlaka psikolojik yönden desteklenmesi gerekiyor. Ee, tabii ki üzücü bir olay ama televizyonda sık sık gördüğümüz bir haber, işte cinnet geçiren polis, cinnet geçiren asker gibi, bu kişilerin de psikolojik yönden desteklenmeye ihtiyacı var. Bir diğer alan endüstri alanı. Hatırlarsanız zaten rehberlik ilk olarak endüstri alanında çıkıyordu. Tabii ki işin içine para girince, kapitalizm girince rehberlik insani amaçlardan biraz ne yazık ki uzaklaşıyor. Tabii ki kariyer planlamaları, işte yükselme gibi, kişisel gelişim gibi çalışmalar da var endüstri alanında ama daha çok endüstri alanında biz arkadaşlar tüketimi ve iş veriminin artırılması çalışmalarını görüyoruz. Yani psikoloji diyor ki biz insanları nasıl daha fazla tüketiriz? Özellikle işte kadınların sigaraya başlatılması ile ilgili psikanalitik yaklaşımın verilerinden faydalanarak çok çok enteresan reklam çalışmaları var. Yine hepimizin bildiği renklerin insan psikoloji üzerine etkileri. Genelde e, fast food zincirleri, isim vermeyelim, genelde kırmızı renkleri tercih ederler. E, çünkü kırmızı rengin iştah açıcı bir etkisi var. Bu tür yerlere, fast food zincirlerinden birine oturduğunuz zaman şunu görürsünüz. Çok yüksek sesle ve tempolu müzik çalarlar. Amaç şu, o müziğin ritmine uy. Genelde sandalyeler çok basit ve rahatsız edicidir. Bir an önce tüket, dım tıs dım tıs dım tıs çık, o masa bana lazım. Diğer bir mantık bakın, mavi ve beyaz insanda daha böyle bir huzur, dinginlik verir. Balık lokantaları da genelde mavi ve beyaz renk kullanırlar. Çok hafif müzik çalarlar. Çünkü orada birim ücreti yüksek. Onların amacı da sizi olabildiğince fazla restoranda tutmaktır. Yine A V M'lere gittiğinizde arkadaşlar çok tempolu market kısmında özellikle yüksek sesle müzik çaldığını görürsünüz. Neşeli müzikler çaldığını görürsünüz. Amaç şu, sen oraya gir, müziğin ritmine uy, çok kısa sürede olabildiğince fazla şey tüket, bir anda mağazadan çık arkadaşlar.
Son olarak bir cümleyle arkadaşlar spor alanı diyelim. Spor alanında daha çok motivasyon ve stres yönetimi çalışmaları görüyoruz arkadaşlar. Tabii ki bizim için önemli olan arkadaşlar eğitim alanı. Eğitim alanını buraya almadım çünkü hatırlarsanız beşinci ana başlığımız eğitim öğretim kademelerinde rehberlik olacak. Çok daha ayrıntılı olarak bakacağız. Burada sadece şunu kazanmak yeterli. Ha, demek ki rehberlik çalışmaları sadece eğitim öğretim kurumlarında verilen çalışmalar değilmiş. Farklı kurumlarda farklı amaçlara, işlevlere yönelik de rehber hizmeti sunuluyormuş. Geldik arkadaşlar ikinci başlığımıza. Birey sayısına göre rehberlik. Şimdi birey sayısına göre rehberlik derken ne anlatmaya çalışacağız? Rehberlik hizmetleri konuya, öğrenci sayısına ve çalışmalara ayrılan zamana göre bireysel veya grupla sunulabilir. Şimdi en önemlisi konu. Konu özelse hizmetimi nasıl sunacağım? Tabii ki bireysel sunacağım. Peki bir okulda çalışıyoruz. Öğrenci sayısı çok fazla, zamanın kısıtlı. O zaman ne yapacağım hizmetleri? Daha çok grup rehberliği ya da grup çalışmalarıyla sunmam gerekecek. Şimdi bir önceki dersimizi hatırlarsak arkadaşlar, size iki hizmet alanından bahsetmiştim. Okullarda sunulan rehberlik, psikolojik danışma. Her iki hizmette sunuluyordu okullarda. Ben her iki hizmeti de hem bireysel hem grupla sunabilirim. O zaman gelin bunun ayrımını teker teker yapalım. Önce rehberliğe bakalım. Bireysel ve grup rehberliği nasıl yürüyecek? Sonra arkadaşlar psikolojik danışmaya bakalım. Şimdi arkadaşlar ne demiştik? Konu. Önce konuya bakalım. Özel konular, ortak konular. Demek ki ortak konular varsa ben her öğrenciyle bireysel olarak görüşmek zorunda değilim. Örnek vereyim, siz lisede çalışıyorsunuz, sınıf rehber öğretmenisiniz. Lise ikinci sınıfta öğrencileriniz alan seçecekler. Daha doğrusu ders seçecekler. Şimdi ben bu konuda bir çalışma yapacağım. Ya sınıfımda otuz öğrencim var. E hepsi alan ders seçecek. O zaman ben temel şeyleri neden teker teker anlatayım? O zaman ortak bir konu var. Hizmetini grup rehberliğiyle sunar. Ama bir öğrenciniz gelse dese ki ya bütün arkadaşlarım alanlarını seçmişler. Ben ama karar veremedim. Şu alan mı daha uygun, bu alan mı daha uygun? O zaman bireysel olarak ben bu hizmeti sunmam gerekiyor. Ya da ne bileyim sınıfınızda verimli çalışma yolları ile ilgili bir etkinlik yapacaksınız. E her öğrencinizin bu konuda bir şeye ihtiyacı var. O zaman grupta yapalım. Ama bir öğrenciniz gelip dese ki hocam Benim küçük bir kardeşim var. Evde bir türlü çalışamıyorum. Ne yapabilirim? O zaman iş biraz bireysele dönecek. Şimdi bireysel rehberlikte bir öğrenci var. Grup rehberliğinde birden fazla. Ha, demek ki ben iki öğrenciyle çalışıyorsam bu grup rehberliğidir. Üç öğrenci grup rehberliği, on öğrenci grup rehberliği. Grup etkinliklerinde yirmi civarı ideal sayı olarak kabul edilir. Daha doğrusu on altı, on sekiz. Ama grupla rehberlikte unutma bir sayı sınırlaması yoktur. Yani nasıl demek diyeyim, ee, siz bir lisede çalışıyorsunuz. Lise son sınıfta diyelim dört yüz tane öğrenciniz var. Bunların hepsini okulun seminer salonunda topladınız. Üniversitelerden çeşitli uzmanlar, temsilciler geldiler. Kendi üniversitelerini, bölümlerini, Avrupa Birliği projelerini, yurt dışı üniversiteleriyle ilişkilerini anlattılar. Bu konuda öğrencilerin üniversite seçmesine yönelik bir çalışma yaptık. dört yüz kişi katıldı. Yine arkadaşlar grupla rehberlik olur. Şimdi arkadaşlar grupla rehberlikte öğrencilerin diğer akranlarıyla da etkileşimi söz konusudur. O bir şey sorar, sınıfta tartışırlar, paylaşırlar. Ama bireysel rehberlikte öğrenci-öğretmen etkileşimi daha yoğundur. Karşılıklı bir etkileşim var. Grup içerisinde etkileşim var grup rehberliğinde. Bireysel rehberliğin güçlü yanları arkadaşlar bir artı koyayım. Daha fazla bilgi aktarırsınız. Yani siz bir öğrenci, bir matematik öğretmeni olarak düşünün kendinizi. Özel ders veriyorsanız öğrencinize her türlü ayrıntıyı verme şansınız var. Ama grupla yaptığınız zaman daha fazla öğrenciye ulaşma imkanım var arkadaşlar. Birkaç özellik daha var. Hiç yazmadım ama birkaç cümle söyleyeyim. Grupla yapılanlar bireysele göre daha zordur. Siz kendinizi düşünün bir öğretmen olarak. kırk kişiye ders anlatmak mı daha zordur yoksa bir öğrenciye ders anlatmak mı? Bir diğer noktada şu arkadaşlar, bireysel rehberlikte, grup rehberliği zaman olarak kıyasladığımızda bir konu için düşünün, bir birim için grup rehberlikte daha fazla zamana ihtiyacım var. Yani A konusunu bireysel rehberlikte yirmi dakikada anlatırsam grup rehberliğinde kırk dakikada anlatırım. Neden? Anlamayan çocuklar olacak, sınıf yönetimi sorunları olacak, gürültü olacak, soru soran olacak. Ama bu şu demek değil. Daha fazla zaman alıyor olması, daha ekonomik olmadığını düşündürmesin. Her zaman grup olanlar daha ekonomiktir arkadaşlar. Son olarak şunu söyleyelim. İster bireysel, ister grupla rehberlik olsun. Hem öğretmenler hem de psikolojik danışmanlar tarafından arkadaşlar sunulabilir.
Şimdi geldik arkadaşlar ikinci hizmetimize, psikolojik danışmaya. Psikolojik danışmada hem bireysel hem grup yaklaşımıyla arkadaşlar sunulabilir. Hemen bunu ayıralım arkadaşlar. Bireysel rehberlikte özel sorunlar söz konusudur. Grupla rehberlikte ortak ve yüzeysel sorunlar söz konusudur. Demek ki grupla psikolojik danışma yapabilmek için ortak ve yüzeysel sorun yaşayan bir grubun olması gerekiyor. Hemen bir parantez açayım arkadaşlar. Yanlış bir öğrenmeye neden olmayalım. Bir kavram yanlışı oluşmasın. Burada ben özel sorunlar, ortak ve yüzeysel sorunlar dedim ama psikolojik danışma sorunlu insanlara sadece verilen bir hizmet değil. Kendini tanımak ve geliştirmek isteyen herkese yönelik sunduğumuz bir hizmettir. Sadece burada bireyselle gruplayı ayırmak için kullandım. Yoksa sorun durumlarında verilen bir hizmet olarak düşünmeyin. Demek ki arkadaşlar bireysel psikolojik danışmada bir öğrenci var. Benim grupla psikolojik danışma yapabilmem için arkadaşlar sekiz on iki arası danışana öğrenci ihtiyacım var. altı olur, on beş olur. Bazı kuramlar altıya kadar indiriyor ama unutma üç kişiyle grupla psikolojik danışma olmaz. Demek ki üç öğrenci gelse dese ki hocam bizim ortak ve yüzeysel bir sorunumuz var. Grupla psikolojik danışma almak istiyoruz. İki yol var. Ya bu öğrencileri bireysel alacaksınız ya da diyeceksiniz ki yavrum bahçeye çıkın, şöyle bir üç beş arkadaşınız daha toplayın, gelin ondan sonra başlayalım. Neden sekiz on iki kişiye ihtiyacım var? Birazdan paylaşacağım. Yine benzer şeyler burada arkadaşlar. Danışan danışman etkileşimi var. Bireyselde grupla söz konusu olduğu zaman diğer danışanlarla da etkileşim söz konusu. Danışanlar da arasında konuşurlar, paylaşırlar. Bireysel psikolojik danışmada daha derine ve özele inilir. Ama grupla psikolojik danışmada daha fazla danışana, yani on iki danışana ulaşma şansımız var. Demek ki soruyu okuduğunuzda çok özel ve derin psikolojik bir sorun varsa bu kişiyi gruba almıyoruz. Daha çok yüzeysel sorunlara ilişkinmiş grupta psikolojik danışma. İster bireysel ister grupta olsun sadece psikolojik danışmanların, bu alanın uzmanlarının sunabileceği bir hizmettir arkadaşlar. Biraz önce rehberlik için dediğim şeyler burası için de geçerli. Yani grupla psikolojik danışma daha zordur. Dirençle karşılaşırsınız, grup üyeleri arasında çatışma sorun yaşanabilir. Ama daha ekonomiktir. Bir oturum bireyselde kırk elli dakika sürerken grupta psikolojik danışmada seksen doksan dakika sürer. Bu kadar ayrıntıya çok fazla ihtiyacımız yok arkadaşlar. Genel çerçeveyi bilmemiz yeterli. Son olarak neden grupta psikolojik danışma güçlü bir teknik? Birkaç cümleyle ona değineceğim arkadaşlar. Dersimizi bitireceğiz. Şimdi bazı kuramcılara göre insanların yaşadığı sorunların temel kaynağı diğer insanlarla etkili ve sağlıklı iletişim kuramamaktan kaynaklanıyor. Bir insan diğer insanlarla sağlıklı ilişki, etkileşim kuramıyorsa arkadaşlar ruh sağlığı bozulmaya başlıyor. Diyorlar ki bu kişiler bireysel de zaten iyiler. Yani karşımıza geliyor, birebir sağlıklı iletişim kuruyoruz. Mesele insanlarla grup içerisinde kendini ifade edebilmek. O zaman diyorlar grupta psikolojik danışmadan faydalanmak gerekiyor. Şimdi neden güçlü bir teknik? Neden sekiz on iki danışana ihtiyacım var? Hemen birkaç cümleyle, birkaç maddeyle buna değinelim. Şimdi grupta psikolojik danışmanın en güçlü yönü arkadaşlar insanlara yalnız olmadığı duygusunu verir. İnsanlar kendiyle benzer sorunları yaşayanlarla bir arada oldukları zaman kendilerini rahatlamış hissederler, daha iyi hissederler. Buna en güzel örnek, akşam bilgisayara girersiniz, sınav notunuza bakarsınız. Hoca notları açıklamış, sınav notunuz yirmi beş. Dünyanız yıkılır, moraliniz çok bozulur. Sabah okula gidersiniz, hemen en yakın arkadaşınıza sorarsınız. Dün hoca sınavları açıklamış, ben baktım yirmi beş, seninki kaç? Vallahi benimki de otuz. Gülümsemeye başlarsınız. Senin kaç? Ben on beş aldım. <laughs> İyiymiş. Sen kaç aldın oğlum? on. Ho ho, vallahi süper. Manyak mısın? Arkadaşların kötü almış. Niye gülüyorsun? <laughs> Niye seviniyorsun? Çünkü aslında buradaki temel şey kendini yalnızlık duygusundan kurtarıyorsun. Düşünsene sen yirmi beş almışsın, herkes seksen doksan almış. O yüzden arkadaşlar benzer sorunlarla bir araya geldiğimiz zaman rahatlıyoruz. Hatta ben bazen şunu diyorum. Sivilce konusunda ergenlerle çalışacaksan hiçbir şey yapma. on tane sivilceli ergeni bir odaya doldur. on beş dakika sonra kapıyı aç, hepsinin rahatlamış olarak çıktığını göreceksiniz. Bir diğeri arkadaşlar neden önemli? Kişilerde bir gruba ait olma duygusu gelişir. İnsan bir grup içerisinde yer alır, yalnızlık duygularından da kurtulur. Bilmiyorum Fight Club'ı izlediniz mi ama mutlaka izlemenizi öneririm. Orada hatırlarsanız hani bu Amerikan filmini çok kullanırlar. Şöyle bir daire olurlar, ortada bir tane psikolojik danışman vardır. Teker teker sorunlarını paylaşır. Amerika'da neredeyse arkadaşlar insanların büyük çoğunluğu psikoterapi süreçlerine katılırlar. Bir diğer arkadaşlar grup içinde kendini ifade etme.
Bir grup içerisinde sorunlarını paylaşır, kendini ifade edebilir. Son olarak da arkadaşlar ortak çözüm yolları diyelim. Grup üyeleri birbirlerinin ortak çözüm yollarından faydalanmış olurlar. Şimdi ben bakıyorum öğrencilerin dershaneye gelmesindeki temel nedenlerden bir tanesi bir şeyler öğrenmekse bu işin diğer boyutu da arkadaşlar şunlara ilişkin bir şey kazanmaktır. Dershaneye gelirsiniz, siz de ortak sorun yaşayan insanlarla bir aradasınız, yalnız olmadığını hissedersin, ders çalışamıyorsundur. Arkadaşına dersin ki ben iki gündür ders çalışamıyorum K P S S'ye. O der ki vallahi ben bir haftadır <laughs> çalışamıyorum. Bir şekilde rahatlarsın. Ne yaparsın? Yalnız olmadığı duygusunu yaşarsın. Bir gruba parçası olursun. Grup içerisinde kendini ifade edersin. Birbirlerinizin çözüm yollarından faydalanırsınız. Arkadaşın der ki ben şu derste şöyle çalışıyorum. Öbürü der ki ben şu kaynağı aldım. Ben İSEM'den videoları izliyorum. Çok işe yarıyor. Ne yapacağız? Birbirimizin ortak çözüm yollarından da faydalanmış olacağız. Evet arkadaşlar, çok fazla uzatmayalım. Son olarak bir e, örnek vereceğim. Örnekte grupta psikolojik danışmayı daha iyi anlayacağız. Ben şunu diyorum, e, bizim toplum çok fazla, Türk toplumu diyeyim, psikolojik danışmaya yatkın değildir arkadaşlar. Biz kolay kolay psikolojik danışma hizmeti almaya gidemeyiz. Neden? Çünkü bizde kişisel sorunlar zayıflık göstergesi olarak alınır. Eğer sizin kişisel olarak bir sorunuz varsa ve bunu kendi başına çözemeyip bir destek alıyorsanız demek zayıfsınız. O yüzden kolay kolay biz grupta, özür dilerim, psikolojik danışmaya gidemeyiz. Hele grupla psikolojik danışmaya gidip de on kişi içerisinde kendi eksikliklerimizi, kendi sorunlarımızı paylaşmak çok çok zor. Ama Batı toplumunda çok yaygındır. E, Foucault diye bir yazar var, mutlaka duymuşsunuzdur. Biraz bunu Hristiyan ahlakına bağlar. Çünkü Hristiyanlıkta günah çıkarma vardır. Kiliseye gidersiniz, arada bir perde, istediğinizi anlatırsınız, koşulsuz kabul var, gizlilik var, gönüllülük var. Siz ne söylerseniz söyleyin, rahip size kötü bir şey söylemez. Tanrı günahlarını affetsin evladım, doğru yolu bulacağına inanıyorum der, sizi gönderir. O yüzden onlar da psikolojik danışmaya gitmek biraz daha kolay. Ama bizim güçlü yönümüz nedir? Bizim de geniş bir çevremiz var. Canımız sıkıldığı zaman dertleşeceğimiz, paylaşacağımız bir ortam oluşturabiliyoruz. Mesela aslında e, annelerimizin kısır günleri arkadaşlar <laughs> grupla psikolojik danışmaya çok benzer. Tek eksik uzman yok. Gerçi orada bir tane teyze de uzman rolü üstlenir. Şimdi bakalım kısır günlerinde genelde kaç kişi katılır arkadaşlar? üç kişiyle kısır günü olmaz. Gelen altın kurtarmaz zaten. Genelde altı kişi sekiz kişidir arkadaşlar annelerimizin kısır günlerinde.
Genelde ortak sorunlar konuşulur. Eş, kaynana, ekonomik sorunlar. Kimse çok özelini kısır günlerinde açmaz. Peki burada bir rahatlama sağlar mı e, kadınlar? Evet. Kadının biri der ki, dün bizim evlilik yıl dönümümüzdü. Ee, akşam kocam geldi, dedi ki ah iyi ki evlenmişiz. Evlilik yıl dönümü kutlu olsun dedi. Oturduğu maç izledi. Canım çok sıkkın. İnsan bir yemeğe götürür, bir hediye alır. Moralim çok bozdu der. Diğer kadın der ki canını o kadar sıkma. En azından seninki hatırlamış, tebrik etmiş. Benimki vallahi unutur. Şimdi sor onu da bilmez. Diğer bir kadın der ki vallahi ikiniz de halinize şükredin. İyi kötü bir koca bulmuşsunuz. Bak ben <laughs> evde kaldım. Ne olacak arkadaşlar? Yalnızlık duygusundan kurtulacak. Bir grubun parçası olacak. Gruba ait olacak. Dikkat edin. Anneleriniz kısır günlerinden geldikten sonra çok atarlar. Vallahi çok boş konuşuyorlar. Aman çok sıkıldım. Vallahi bir daha gitmeyeceğim. Bu son. Ama bir dahaki ay koşa koşa gider. Çünkü bir grubun parçası olmak önemli bir şey. Grup içerisinde kendilerini ifade ederler, rahatlarlar. Birbirlerinin ortak çözüm yollarından da faydalanmış olurlar. Hadi arkadaşlar konuyu toparlayalım. Ee, özellikle grupta psikolojik danışma, biliyorsunuz psikolojik danışma çok geniş bir konu. Bize o kadar ilgilendirmiyor. Özel bir şeyler var. Hizmetim arkadaşlar bireysel olacak. Ortak konular varsa ya da ortak sorunlar varsa grupta olacak. Ne zaman psikolojik danışma, ne zaman rehberlik olur? Zaten önceki derste ayırmıştık. Bir de şuna dikkat edin arkadaşlar. Grupta rehberlikte bir sayı sınırı yokken grupta psikolojik danışmada bir sayı sınırı söz konusu olacak. Evet arkadaşlar, bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.